Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Ee, bu bir tanıtım. Lada Niva'nın ön taşıyıcıların güçlendirmesi. Ee, ön taşıyıcının sağ sola güçlendirmeleri arkadaşlar. Bunlar da amortisörlerin bağlantı yerleri. Şimdi arkadaşlar bizim Niva'larda biraz eski kasalarda ön taşıyıcılar salıncağın altından direksiyonun bağlantı olduğu yerden çatlıyor ve zayıf orası. Biz de buna böyle bir güçlendirme yaptık. Daha önceki videolarda da görürsünüz monte edilmiş bir hali vardı. Bu ham maddesi dışarıda böyle gösterelim istedim. Şimdi arkadaşlar bunun şurada üç tane deliği direksiyona geliyor. Bu tarafta da zerota geliyor. iki tane deliği. Bunun üstüne de bu şekilde amortisörün denk geleceği yerden bunu da kaynattırıyoruz. Ee, bu buraya kaynıyor. Buraya amortisör geliyor bu tarafa amortisör. Bu tarafa da fren hortumlarımız var iki tane. Onlar geliyor. Ee, bunu monte ederken burada salıncağımız var. Salıncağımızı çıkarıyoruz. Fren hortumlarını, amortisörlerini ayırıyoruz. Salıncağın önünde bir tane de helezonun oturduğu tablanın üstünde e, bir tane e, bir parça daha var orada. O da sökülüyor. Bunun altını güzelce o çürük yeri yaptırıyorsunuz. Üzerine temizliğini yaptırıp güzelce bunu üstüne monte ediyorsunuz ve bunu güzelce kaynattırıyorsunuz arkadaşlar. Kaynattıktan sonra da boyasını sürüyorsunuz. Amortisör da yerine geliyor. Bu taraf böyle. Şu bu tarafın ikisi. Amortisörü yerine getirdim. Bunu da kaynatını yapıyorsunuz ve fren hortumunu geçiriyorsunuz. Bu şekilde. Bunlar e, çok faydalı. Kalın bir malzeme. Görüyorsunuz kalınlığını. Ön şasenin oynamasına izin vermiyor bu. Dikey duracağı için. Tabi bunu takar arkadaşımız bu işi iyi yapması gerekiyor. Ee, biz burada yapıyoruz ama isteyen dileyen dışarıda gönderiyoruz kim isterse. Ee, bu şekilde bunu da böyle göstermek istedim. Bu video da böyle olsun. Ee, bunları isteyen dileyen bize ulaşsın. Biz yapıp gönderiyoruz. Ee, maksat Lada Niva yürüsün. İşimiz gücümüz bu. Şimdilik bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.